Herkese selamlar, hoş geldiniz. Ben Oğuz. Umarım keyifler yerindedir ve her şey yolundadır. Bugünkü setimiz Lego'nun Technic temasından kırk iki yüz yirmi model numaralı kurtarma hovercraft'ı. Bu ikisi bir arada bir set. Yani bir de alternatif modelimiz var. Alternatif modelimiz de çift motorlu uçak. Fakat bu videoda kurtarma hovercraft'ını inşa edip inceleyeceğiz. Alternatif modelimiz yani çift motorlu uçak için ayrı bir video hazırlamayı planlıyorum. Set toplamda dört yüz elli yedi parçadan oluşuyor. İsterseniz gelin hızlıca bir kutusuna göz atalım. Kutunun ön kısmında hovercraft'ı suyun yüzeyinde görüyoruz. Fakat hemen alt kısımda da setin yüzebilen bir model olmadığını ifade eden bir uyarı notumuz mevcut. Arka kısımda ise hem hovercraft'ın fonksiyonlarını gösteren fotoğraflar hem de alternatif modelimiz olan çift motorlu uçağın fotoğrafını görebiliyoruz. Kutu içerisinden üç tane numaralandırılmış poşet, yapım kılavuzumuz ve stickerlarımız çıktı. Bu arada kutunun içerisinden sadece ana modelin yapım kılavuzu çıkıyor. Alternatif modelin yapım kılavuzunu Lego'nun web sitesinde bulabiliriz diyerek yapım aşamasına geçiyorum.
Ve üç aşamalı yapım sürecinin sonuna geldik. Yapım aşaması oldukça akıcı ve keyifliydi. Hızlıca modelin fonksiyonlarından bahsetmek gerekirse, model hareket ederken arka kısımda yer alan pervaneler ve üst kısmında yer alan radar dönüyorlar. Onun dışında modelde küçük bir direksiyon var fakat direksiyonla yön değiştirmek biraz zahmetli. O yüzden modelin üst kısmında yer alan kontrolcü ile yine direksiyonu yönetebiliyoruz. Videonun başında da söylediğim gibi bu videoda esas amacım hovercraft'ı inşa etmekti. Şimdi bütün parçaları sökerek alternatif modelin inşasına hazırlanacağım. Bir sonraki videoda bu setteki alternatif modelimiz olan çift motorlu uçak modelini inşa edeceğiz. O modeli de inşa ettikten sonra hangi şekilde sergileyeceğime karar vereceğim. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.